Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 3 Mayıs 2023. Bu yayınımızda birkaç başlığa bakacağız. Seçimler, Suriye meselesi ve birçok konu var birbiriyle bağlantılı. Bunları yorumlamaya çalışacağız. Önce Süleyman Soylu'nun bir itirafı vardı kayyumlara ilişkin. Kayyum talimatının Tayyip Erdoğan tarafından verildiğini itiraf etti. Aslında suçu şimdiden Erdoğan'a attı. 14 Mayıs'tan ne olur ne olmaz diye bu panikle Erdoğan sorumludur, ben değilim, beni aradı bana kayyum at dedi şeklinde bir itirafı oldu Süleyman Soylu'nun. Anketler ne diyor? Buna bakacağız. Çünkü bugün anketlerin anketi de yayınlandı. Yani birçok şirket anket yapıyor. Ama bu anketlerin toplamında neler söyleniyor, sonuçlar ne olacak, bu konuya dair bir anket daha yayınlandı. Erdoğan Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusunu yaşlıdır diye affetti. Yani cezaevinden salıverildi. Bu kişi kimdir? Bu kişi kaç kişinin katilidir ve neden salıverildi? Buna bakacağız. Yurt dışında da oy verme işlemi devam ediyor. Avrupa Yeşil Sol Parti Seçim Koordinasyonu'nun ve başka Kürt kurumlarının açıklamaları oldu, çağrılar oldu. Çünkü seçimlere ilgi, yani sandığa gitme takvimi devam ediyor ama seçmenlerin sandığa gitmesinde sorun var. Bu konuya ilişkin çeşitli sıkıntılar var. Bunlara değineceğiz. Çok yoğun bir çalışma var. O da belli zaten ve Suriye meselesi. Şimdi Suriye'de ve Rojava'da da önemli gelişmeler var. İsterseniz ilk önce oraya bakalım. Sonra bu Soylu'nun itirafıdır, işte seçimlere ilişkin son gelişmeler nedir, ne değildir. Suriye ve Rojava'daki gelişmelerde birkaç başlık altında toplayabiliriz. İran Cumhurbaşkanı Reisi Şam'a gitti 11 yıl aradan sonra ve bu önemli bir ziyaret. İran sürekli Suriye'de vardı. İran rejimiyle Suriye rejimi kardeş gibi hareket ettiler. Bu savaş süresi boyunca İran Suriye'ye her türlü desteği verdi. Rusya'dan önce İran Suriye'de vardı. Rusya'dan sonra da, yani biliyorsunuz Rusya Suriye Savaşı'na 2015'ten itibaren dahil oldu. Daha evvelinde Beşar Esad'a destek veriyordu ama 2015'ten itibaren fiilen savaşa girdi Suriye'de. Ama İran öyle değil. İran önce de vardı. O zaman da vardı, şimdi de var ve gelecekte de olmak için İbrahim Reisi, İran Cumhurbaşkanı Şam'a gitti. Dışişleri Bakanı sürekli gidip geliyordu. Daha evvel yaklaşık bir sene önce Beşar Esad da Tahran'a gitmişti ve İbrahim Reisi'nin tabii ki Suriye ziyareti çok önemli. İran Suriye'yi kimseye kaptırmak istemiyor. Biliyorsunuz Suriye Arap Ligi'ne de dahil oldu tekrardan. Körfez ülkeleriyle ilişkileri başladı. Suudi Arabistan'la tekrar ilişkileri başladı. Mısır'la hakeza öyle. Türkiye ile ilişkilere de seçimden sonraya artık bakacağız. Ama şöyle bir durum var. Türkiye, Suriye, İran ve Rusya dörtlü görüşmeler yapıyorlar ve 10 Mayıs'ta Dışişleri Bakanları nezdinde bir toplantının olması bekleniyor. Bunu Mevlüt Çavuşoğlu açıklamıştı. Şimdi tabii bunu daha çok Türkiye istiyor. Erdoğan belki Beşar Esad'la bir telefon görüşmesi yaparım diye şu anda bekliyor 14 Mayıs'tan önce. Ve Erdoğan Beşar Esad'la telefon görüşmesi yaptı diye Türkiye'de kimse Tayyip Erdoğan'a oy vermez. Ama işte bir umuttur. Biz Suriye ile de barışacağız ve Suriyelileri seçimden sonra geri göndereceğiz şeklinde bir propaganda yapmak için aylardır bununla uğraşıyorlar. Aylardır ama Beşar Esad konuyu getirdi son dakikaya kadar ve işte 14 Mayıs'tan önce de konuşur mu konuşmaz mı o da daha belli değil. Şimdi Amerika bir açıklama yaptı. Amerika Merkez Komutanlığı bir açıklama yaptı ve dedi ki biz bir El-Kaide liderini Suriye, Kuzeybatı Suriye'de öldürdük. Bir El-Kaide liderini, ki bu yeni bir şey değil. Bu açıklama bugün yapıldı. Bu yeni bir şey değil. Niye yeni bir şey değil? Çünkü daha evvel Ebu Bekir Bağdadi IŞİD lideri Türkiye sınırında öldürüldü. Kuzeybatı Suriye'de. Yine ondan sonra onun yerine gelen İbrahim Kureyşi orada öldürüldü. IŞİD lideriydi. Başka türlü ufak çaplı IŞİD liderleri ve El-Kaide liderleri orada öldürüldü. En son Hasan Al-Kureyşi, IŞİD'in son lideri Tayyip Erdoğan dedi ki biz onu öldürdük dedi. Zannetti ki bunu derse işte dünya ayağa kalkacak, alkış tutacak ama kimse kale almadı ve hatta Amerika dedi ki biz bunu doğrulayamıyoruz dedi. Çünkü Türkiye'nin öldürdük dediği yer Cindiresi. Cindiresi de Türkiye'ye bağlı paramiliter güçlerin ve Türk askerlerinin, Türk istihbaratının cirit attığı bir yer. Yani doğrudan Türkiye'nin kontrolünde Afrin'in bir ilçesi 2018 18 Mart 2018'den itibaren Türkiye'nin işgali altında. Dolayısıyla herkes, yani bu konuyu bilen, takip edenler herkes dedi ki yani IŞİD lideri zaten sizin kontrolünüzdeki bölgedeymiş. İşte adım adım takip ettik, öldürdük. Zaten orada adım adım herkesi takip ediyorsunuz. Dolayısıyla öldürüldü mü, öldürülmedi mi o da belli değil ama orada yani Türkiye'yle koordineli bir şekilde IŞİD liderleri duruyorlar ve işte belki işi bitti diye öldürüldü ve belki de bir mizansendir, bir seçim yatırımıdır şeklinde yorumlanıyor. Şimdi Amerika dün işte bu Hasan Kureyşi'nin öldürüldüğünü teyit etmedi ama bir IŞİD liderini Kuzey Batı Suriye'de, yani Türkiye'nin işgal ettiği yerlerden bir bölgede öldürdüğünü açıkladı Amerika Merkez Komutanlığı. Bu arada tabii sadece yani Rojava'ya yönelik de çeşitli zaman zaman bombardıman sürüyor. Özellikle aynı saatinde Ve işte SİHA'larla bazen saldırı yapıyorlar. Bu arada tabii Başur, Güney Kurdistan'a yönelik de saldırılar var. HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasına göre son 24 saatte 17 kez saldırı yapıldı. Şimdi gelelim Türkiye'deki seçim gündemine arkadaşlar. Biliyorsunuz işte 11 gün kaldı, 14 Mayıs'ta olacak. Tayyip Erdoğan sürekli kara propaganda yapıyor. İşte şöyle bir mesaj vermek istiyorlar. Biz kaybetsek de gitmeyiz. Bununla toplumun kafasını karıştırmak istiyorlar. İnsanların seçim motivasyonunu kırmak istiyorlar. Seçim günü nasıl olsa bunlar işte bir şekilde götürürler. Tekrar algısını oluşturup insanların şimdiden pes etmesini amaçlıyorlar. Dolayısıyla bunun içinde bir kara propagandası almış başını gidiyor. Hatta Erdoğan hızını alamadı, dedi ki Kandil'den talimat alıyorlar. Niye? Çünkü işte yarın öbür gün şeyi gerekçesini uydurmak için. Bunlar Kandil'den talimat aldılar. Yani şöyle bir şeye dönüşüyor. Kemal Kılıçdaroğlu veya muhalefet partileri Erdoğan karşıtı blok yarın öbür gün Türkiye'deki öyle olacak. %60 oy alırsa, ki alacak gibi görünüyor, %60 o zaman Kandil'den yönlendirilen kitle olmuş oluyor. Yani böyle acayip bir kumar oynuyorlar. Dolayısıyla da bu işin sonu nereye gideceğini herhalde onlar da kestiremiyor. Fakat kaybetme korkusu, kaybetme telaşı işte her şeyi söyletiyor. Yani bütün tuşlara basalım artık ne çıkarsa böyle yazıyorlar. Mesela bugün Erdoğan diyor Kemal Kılıçdaroğlu LGBT'ci, öbürüsü dedi LGBT'yi Türkiye'ye getirecekler. Sanki LGBT bir ticari bir markaymış, yurt dışından getirilecekmiş gibi acayip şeyler söylediler. Şimdi Erdoğan ne yaptı? Biliyorsunuz Hüdapar'la bir şey var, bir anlaşma yaptılar ve gitti bir Hizbullahçıyı, Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusunu affetti. Cezaevinden çıkardı. Kimdir bu? Mehmet Emin Alpsoy. Mehmet Emin Alpsoy işte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını almış bir kişi ve bu kişinin yani birkaç cinayetten yargılandı. Hizbullah'ın 90 ile 96 yılları, 1990-96 yılında Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusu olarak görev yapmış, faaliyet yürütmüş, cinayet işlemiş bir kişi ve bunun oğlu da cezaevinde, oğlu itiraflarda bulunmuş. Demiş ki işte babamla yani öldürülen, boğularak öldürülen insanların cesetlerini kamyonetle taşıdım şeklinde itiraf etmiş. O da halen cezaevinde ve Hizbullah'la, Hüdapar'la Erdoğan seçim anlaşması yaptığı için işte Hüdapar'ın beklentilerinden birisi de bu Mehmet Emin Alpsoy'du. Onun tahliyesiydi ve işte Tayyip Erdoğan kocama hali, yani bunama hali anlamına da geliyor nedeniyle cezasını kaldırdı ve bıraktı.
Yani bu kişi zaten en az 3 kişiyi bizzat kendi öldürdüğü için gerekçesiyle ceza almış. Yani tespit edilmiş bir şey. Ve düşünün, aynı yaşta olan birçok başka siyasi Kürt tutsak var, hasta var. Bunlar tahliye edilmiyorlar çağrılara ve işte hastane raporlarına rağmen. Bir diğer konu ki yayınımızın başlığında da var. Süleyman Soylu şimdiden panik geçirmeye başladı. Yani zaten sürekli bir şey halinde, yani bir davranış bozukluğu var son günlerde, özellikle bu seçim paniğinden kaynaklı. Şimdi 14 Mayıs'ta kaybedeceklerini biliyorlar ve 14 Mayıs'tan itibaren tabii gündeme gelecek birçok konu var. Yani özellikle Süleyman Soylu ve kurduğu çete ve işlediği suçlar ve bu suçların dosyaları çok kabarık. Bir dosya işte kayyum meselesi. Şimdi 2019'da HDP onlarca belediye kazandı tekrar. 2014'te kazanılan belediyelere daha evvel kayyum atanmıştı. 2017'den itibaren. 2019'da HDP bu belediyeleri tekrar kazandı. Yine kayyum atandı. Şu anda 4-5 tane küçük belediye var. Belde ve ilçe belediyesi ve bunlar tabii ki gündeme gelecek. Şimdi bu belediye başkanlarını niye görevden aldılar? Dediler ki işte dediler bunlar PKK'ye para aktarıyor ve dolayısıyla örgütle bağlantıları var, malzeme gönderiyorlar, şöyle böyle falan yargılanmaları gerekiyor. Başka insanlar da dediler ki hayır dediler, bu kayyum yanlıştır. Eğer belediye başkanının yasa dışı bir faaliyeti varsa mahkeme gider, mahkeme suç duyurusunda bulunursunuz. Sonra mahkeme bunu işte inceler, bakar, belediye başkanı ceza alırsa bu faaliyetlerden dolayı o zaman kayyum atanabilir dediler. Yani Türkiye'deki normal yasal prosedür böyle. Mevcut yasalara göre prosedür böyle. Ama bunlar kayyum atadılar. Bazı belediye başkanlarını tutukladılar. Halen bu belediye başkanları rehin cezaevinde. Hiçbirinin şeyi yok. Mesela Ahmet Türk'ü görevden aldılar. Cezaevine attılar. Sonra tahliye oldu. Ve Ahmet Türk'ün görevden alınmasına sebep olan davada Ahmet Türk beraat etti. Yani öyle bir şey yok dedi mahkeme. Düşünün mahkeme, yani yargı o kadar, mahkemeler o kadar Erdoğan sarayına güdümlü olmasına rağmen bir belge, delil bulamadı. Yani kılıfına uyduramadı. Dedi ki hayır dedi, öyle bir şey yok. Böyle onlarca şey var. Örneği var. İşte Gültan Kışanak'tır. Daha evvel görevden alınıp cezaevine atıldı. Onun yerine seçilen Selçuk Mızraklı, işte başka başka birçok onlarca belediye aynı durum, belediye başkanı aynı durumda. Şimdi Süleyman Soylu ne dedi? Yani bakıyor ki 14 Mayıs'tan sonra bunlar kaybedecek. Sonra bu kayyum meseleleri mahkemeye gidecek, yargıya gidecek, uluslararası işte mahkemelere gidecek vesaire. Süleyman Soylu İstanbul Şişli'de sivil toplum örgütleriyle şey yapınca bir görüşmesinde, ki kendisi aday oralarda biliyorsunuz, suçu şimdiden Tayyip Erdoğan'a attı. Dedi ki bak konuşması diyor, Tayyip Erdoğan kendisine demiş ki Süleyman, bu Doğu ve Güneydoğu'daki teröre destek veren belediyeler artık görevden alınmalı. Ben sana bu talimatı veriyorum. Bunları görevden alacaksın. Tekrar ediyorum. Tayyip Erdoğan aramış Soylu'yu, demiş ki Süleyman, bu Doğu ve Güneydoğu'daki teröre destek veren belediyeler artık görevden alınmalı. Ben sana bu talimatı veriyorum. Bunları görevden alacaksın. Şimdi teröre destek veren belediye kim? Yani hiçbir belediye başkanı teröre tırnak içerisinde onların deyimiyle destek verdiğini belgelendi mi? Bir uyduruk bir şey çıkarmışlar işte, gizli tanık demiş ki valla ben günün birinde oradaydım, baktım bilmem ne oldu falan. Dolayısıyla paçayı sıyırmak için Süleyman Soylu suçu şimdiden Tayyip Erdoğan'a attı. Yarın öbür gün bu konu yargılama konusu olursa o zaman Süleyman Soylu diyecek ki ben İçişleri Bakanıydım. Kanun gereği bana talimat verdi. Cumhurbaşkanı bana talimat verdi ve ben de uydum. Şimdi burada tabii sadece mesele bir itiraf değil. Suçu sadece Tayyip Erdoğan'a atmak değil. Aynı zamanda Erdoğan'a da bir mesaj veriyor. Bak eğer yarın öbür gün işte biz kaybettiğimizde ve işler kontrolde çıktığında o işte beni ortada bırakırsanız, beni işte sahiplenmezseniz başka konulardan dolayı, o zaman ben de yani işte bana verdiğiniz talimatları, işte bu yasa dışı uygulamaların gerekçesini ve işte sorumlusunu siz olarak gösteririm, sizi gösteririm. Dolayısıyla durum karışır. Yani şimdiden aslında hem suçu Erdoğan'a atıyor hem de Erdoğan'ı tehdit ediyor. Bakalım birbirleriyle nasıl uğraşacaklar. Yani asıl bu bu karşılıklı dolaylı birbirlerini tehdit, sataşma, şu bu falan seçimden sonra 14 Mayıs'tan sonra daha da şey olacak, hız kazanacak. Daha bakacağız işte ortalık biraz karışacak gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu tabii bu yine Soylu'ya bağlı bakanlığın, Suç İşleri Bakanlığı'nın kurduğu paralel seçim sistemi ki bunu CHP dün deşifre etti görüntüleriyle. Bu deşifre oldu ama anketler yayınlandı ve anketlerin toplamında Cumhurbaşkanlığı seçimini Kemal Kılıçdaroğlu kazanıyor. İşte AKP, MHP, Hüdapar, şu bu koalisyonu mecliste çoğunluğu kaybediyor. Dolayısıyla belki meclis aritmetiği bu Cumhur İttifakı'yla Millet İttifakı baş başa ama hiçbiri çoğunluğu sağlayamıyor. Yeşil Sol Parti, Emek ve Özgürlük İttifakı kilit bir pozisyonda. Yani bütün anketler bunu gösteriyor ve birçok ankete göre de tabii seçim ikinci tura gidiyor ama o ikinci turda da Kılıçdaroğlu kazanıyor. Şimdi burada tabii şöyle bir durum da ortaya çıkıyor. İnsanlara yine soruyorlar. Peki Erdoğan kaybeder mi? %53'ü diyor ki Erdoğan kaybetmez. Bu tam Erdoğan'ın işte bu propagandasından kaynaklı. Yani normal seçim olursa kaybeder ama bırakmaz manasında %53'ü diyor ki hayır bırakmaz. Hayır bırakacak. Dolayısıyla işte bu paralel seçim sistemleri, işte tehditler, onlar, bunlar, şunlar falan, bu hepsi insanları böyle düşündürtmek için yapılan politikalar, verilen mesajlardır. Dolayısıyla eğer Türkiye'de Tayyip Erdoğan toplumun %60'ında hangi kesim olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun %60'ından red cevabı, hayır cevabı alırsa, %60'tan oy alamazsa hiçbir şey yapamaz. Tamam, biraz ortalık karışabilir, çeşitli provokasyon girişimleri olabilir ama insanlar sandık başına gidip oy verdikten sonra ve oyunu koruduktan sonra o zaman evine gitmekten başka bir yolu kalmaz. Ondan sonra yeni bir dönem başlar. Tabii bu dönemin kendine getireceği başka sorunlar var. Her şey güllük gülistanlık olmaz. Bir mücadele dönemi olur. Kürtler için, demokrasi güçleri için, işte sistem dışına itilen bütün kesimler için yeni bir mücadele dönemi olur. Ve bir diğer konuya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu seçim meselesini uzattım biraz. Yurt dışı oylarında şimdi bugün itibariyle, yani 9 Mayıs'a kadar devam edecek. Bugün itibariyle daha oy verenlerin sayısı 1 milyon veya 1 milyonu biraz geçti. Bu çok az bir katılım. Evet, 2018'de de %42 katılım olmuştu ama AKP'nin, daha evvelki yayınlarda da söyledim, AKP'nin çok ciddi çalıştığını ve yani umudunu biraz buraya bağladığını, dün Çukur medyası, AKP medyasında da bunlar yazılmıştı. Dolayısıyla Yeşil Sol Parti emekçileri koordinasyonu çok ciddi bir emek veriyorlar fakat yani yetmiyor. Herkesin işte bir şekilde kendi çevresini de ikna edip sandığa götürmesi gerekiyor. Kimse demesin benim oyumla bir şey olmaz. Yani gerçekten bazı insanları insan görünce acayip yani, ayıp yani. Gidip 1 saat, 2 saat, 3 saat zaman ayırıp bir oy kullanabilirsin. Yani senin bu bir oyunla bir milletin kaderi değişebilir. Yani ne diye gitmiyorsun? İnsan ne diyeceğini bilmiyor. Dolayısıyla belki bizi izleyen insanlar vardır. Evet, bir günümüzü de kaybetsek bir şey kaybetmeyiz gelecek için. Ama bir oyla başka şeyler kaybedebiliriz. Onun için herkes kendi çevresini ikna edip sandığa götürüp oy kullansa iyi olur diye düşünüyorum. İyi akşamlar.